Beyrut'a 3-4 gün böyle kafa dinlemeye gelmiştim. Çok yorulmuştum iş planından. Fakat buraya gelmişken şehrin neresinde gezersem gezeyim her tarafta yıkıntılara çok rastladım. Bu özellikle 2020 yılında 4 Ağustos'ta olan patlamayla ilgiliymiş o sorduğum kadarıyla. Öyle bir patlama olmuş ki burada aslında hani videolarda izledik fakat etkisi gerçekten çok daha farklı. Yani şimdi karşısında duruyorum ben, birazdan göstereceğim size. Bu limanda tahıl ambarlarında 2750 ton amonyum nitrat varmış. Yani niye bunu burada tutuyorlar onu da anlamadım ben açıkçası okuduğumda. Neyse orada bir yangın çıkıyor. Daha sonra burada bir patlama oluyor. Yani patlama öyle bir patlama ki şehrin böyle 4-5 kilometre içlerine gittim. Oralarda dahi etkileri var. Bir de şu sinekler, her tarafta sinek var, inanılmaz ya. O kadar çok etkilendim ki insanların hayatları öyle değişmiş ki mesela bazı bilgiler paylaşayım. Burada patlamada 220'ye yakın insan ölmüş. 77 bin insan evsiz kalmış. Yaklaşık olarak böyle iş yerlerinin %56'sı zarar görmüş. 77 bin tane daire zarar görmüş burada. 300 bin insan yerinden olmuş. 80 bin çocuk evsiz kalmış. Günde o gün böyle yani yaklaşık uzun bir süre günde sadece 2 saat elektrik verilebilmiş her yere. Bir de hani araştırmalara göre patlamanın boyutu 15 milyar dolarlık bir zarara yol açmış ki bu o dönemler işte Lübnan gayri safi yurt içi hasılasının %65'ine falan denk geliyor. Yani bütçeyi siz düşünün, hacmi siz düşünün. Dolayısıyla bunun nasıl üstesinden gelecekler tam bilmiyorum ama gerçekten şehir öylesine yıkıcı bir halde ki şimdi birazdan göstereceğim. Hani buraları anlayabilirim. Ben tam karşısında duruyorum. Şimdi şöyle birazdan da size göstereceğim. Şöyle tam arkamda duruyor. Daha net göstereceğim ama şehrin uzak noktaları var yani üstler. Hani etkiyi azaltacak da bir sürü faktör var. Bu sinekler ya. Oralarda dahi yıkım o kadar çok olmuş ki çok üzüldüm ben. Yani çünkü buradaki insanların şehrin neredeyse hayatı değişmiş. Ülkenin hayatı değişmiş. Ondan sonra çok ciddi bir ekonomik kriz başlamış. Bankacılık anlamında, finans anlamında, sağlık anlamında acayip bir krize girmiş ülke. Ve o gün bugündür zaten ekonomisi çok iyi gitmiyormuş. Daha da yukarıya çıkamamışlar. Zaten şehirdeki birçok binanın yenilenmemesinin sebebinin altında da ekonomik sebepler yatıyor. Ben şimdi sizi biraz şehri gezdireceğim. İlk önce bir limanı göstereyim buradan. Olabildiğince en yakına geldim. Çok içeriler kapalı zaten. Çoğu yeri kapatmışlar dışarıdan görülmesin diye. Böyle bir tepe buldum, izin aldım. Burada çekim yapmak için sağ olsun bir şey demediler. Şimdi size etkilerini göstereyim. Gerçekten çok üzücü. İnsanlık böyle şeylere gerçekten dikkat etmeli. Belki de 2-3 kişinin ihmalinden dolayı bütün bir ülkenin hayatı ve kaderi çok ciddi anlamda değişmiş.
اطلعي اطلعي يلعن اختك. سلمى سلمى نط نط نط.
Şimdi Beyrut Limanı'na o kadar yakınız ki şu karşıda gördüğünüz uzun çubuklar var ya, işte oralar tahıl ambarlarıymış. Orada oluyor patlama. Yani buraların hani tabii böyle olması çok normal. Zaten birçok yerde kapalı. Mesela burası da farklı bir apartman. Şimdi şuraya göstereceğim. Sol tarafında bir yer var. Komple yıkılmış. Yani sanki böyle burada hani içine bomba atmış da diğer tarafa geçmiş gibi, yani öyle bir basınçla olmuş. Şu ileride bir yer var. Eğer oraya gösterebilirsem, oradan çekim yapabilirsem, izin verirlerse çok güzel bir, yani güzel dediğim hani şey, karşısından limanı gören, güzel gören bir alan var. Oraya göstereceğim. Şuraları görebiliyor musunuz? İnanılmaz ya. Of, çok üzücü. O patlamada yani buralarda olabildiğini insanın gerçekten akıl hayal ermiyor. Çocukları olanlar var. Yaşlılar var. Burada Le Chief diye bir yer var. Burası da patlamada çok ciddi zarar görmüş. Ama Russell Crowe burayı tamir ettirmek için para göndermiş. Onlar da böyle Russell Crowe'a teşekkürlerini cama bu şekilde thank you yazarak dile getirmişler. Bu arada böyle geçerken de göstermiş olayım. Burası gerçekten çok güzel bir cadde. Cimaize diye. Baya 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 keyifli yani, boşuna Orta Doğu'nun Paris'i demiyorlar. Şimdi şurada bir tane karşıda yer var. Şimdi orayı <laughs> göstereceğim size. Büyük bir benzin istasyonuymuş. Komple yıkılmış. Ve kaldıramamışlar. Yani burada ekonomi o kadar kötü ki. Zaten hani yıkılan yerlerin çoğuna dokunmamışlar bile. Mesela bakın hemen burada şöyle gezdim. İç taraf. Bir şeyler koymuşlar ama hiç dokunmamışlar bile. O günden bu yana bakın patlama izlerini görüyor musunuz? İnanılmaz. Şimdi mesela şu benzinli özellikle göstermek istiyorum. Bir dakika. Karşıdan karşıya geçiyor. Ben bundan dün görmüştüm. Çok etkilenmiştim ya. Yani kim bilir burada neler oldu. Bakın burası da bir hemen daha restorasyon halinde. Benzinliği görüyor musunuz? Tam 3 yıl geçmesine rağmen hiç daha şeyi bile toparlanamamış. Yani o kadar biraz yakınına gitmeye çalışayım. Allah. Bir dakika. Evet. Gerçekten inanılmaz. Her şey burada, arabalar falan.
Bakalım şöyle yürüyelim. Neresi var? Hah, o. Mesela burası da yine böyle kalmış. Çok ilginç ya. Burada yaşamıyorlar mı acaba? Bunu dün geçerken görmüştüm. Çekmek istedim böyle. Bu bina bayağı zarar görmüş de. Buradaki arabanın da arkası uçmuş yani, düşünebiliyor musunuz? Kaportası falan hiçbir şey kalmamış. Üstünü örtmüşler zaten. O kadar şiddetli bir patlama yani. Şimdi şehri tabii yeniden yapıyorlar ama hani mesela bu binanın dışını yapmışlar. Şimdi yakınlaştıracağım biraz. Binanın içindeki o tavanları görüyor musunuz? <laughs> Hala oralara geçememişler. Yani böyle bütün katlarda, bütün tavanlarda, yukarılarda o patlama izleri hala duruyor. Mesela burası da patlamada zarar gören evlerden bir tanesi. Hatta yıkılmasında içlerinden böyle direkler koymuşlar. İnanılmaz ya. Burada eskiden insanlar yaşıyormuş. Şimdi kimse yok. Bir tane otel göstermek istiyorum. Tabii onun öncesinde yine böyle her yer yıkılmış yani. Kaç yıldır da toparlamamışlar ama şu otel çok ilginç. Ya tabii şimdi yakına gideyim de. Kimse gelmedi. Şimdi tabii burası patlamaya çok yakın bir yer olduğu için hani böyle olması belki çok normal yani, onu anlayabiliyorum da. Şöyle içinden göstereyim. Yani hiç hayat kalmamış. Böyle ellememişler de bunu. Böyle kalmış. Orada işte sanırım patlamada zarar gören araçlarmış. Yerinden bile kaldırmamışlar. Burası Beyrut'un ana meydanı. Burada da ki burası normalde limana herhalde 1,5 kilometreden fazla uzak bir yer. Buradaki tabii şu karşıdaki falan her yer yıkılmış. Asıl şimdi etkiyi şu caminin arkasındaki kilisenin oradan girdiğimde göstereceğim. Gerçekten en çok şaşırdığım yer orası oldu. Evet, sanki apokaliptik bir filmin <laughs> kahramanı gibiyim ya. Hani böyle zombiler istila etmiş de böyle şehrin içinde tek başına dolaşan karakterler olur ya. Kendim onlar gibi hissettim. Nereye gidersem gideyim böyle. Adam dükkanını böyle bırakmış gitmiş. Böyle yerlerde hayat yok yani. Yani şu demirin şöyle bükülebilmesi var ya. Burası o kadar ara bir yer ki yani bu etkinin şuralar falan. Yani şöyle göstereyim. Burası o kadar ara bir yer ki hani o etkinin buraya gelip o demiri öyle bükebilmesi ne kadar büyük bir şey olduğunu gösteriyor aslında. İnanılmaz ya.
Artık inanılmaz kelimesini kaç defa kullandım bilmiyorum ama gittiğim her sokakta bir şekilde bununla karşılaşıyorum. Buralar Beyrut'un en güzel yerleri olarak adlandırılıyor. Şimdi zaten yapıları da biraz göreceksiniz ama hemen sağınıza dönüyorsunuz böyle. Buralar inanılmaz etkilenmiş bu patlamadan ve halen de toparlanamamış. Şöyle biraz yakınlaştıracağım şimdi. Yani çoğu yerde yanmış aslına bakarsınız, biliyor musunuz? Şimdi halen toparlanmaya çalışıyorlar. Keyifli bir semtteyim ki. Ama hemen şöyle sol tarafıma döndüğümde bütün her yer böyle ve nasıl toparlanmamış anlamadım. Yani büyük ihtimalle o bahsettikleri finansal kriz var ya, hükümet buralara anladığım kadarıyla çok destek vermiyor. Zaten şikayet edilen en çok konulardan bir tanesi de o. Hükümetin özellikle yalan söylediği, hem destekler konusunda hem de zamanında oraya aslında şey vermişler, uyarı vermişler gümrükte çalışanlar ama hükümet tabii kafasını dikine gitmeyi tercih etmiş ve günün sonunda da ortaya çıkan tablo bu. Bu arada buralar da gerçekten çok güzel. Beyrut, buralara hayran kaldım yani, onu söyleyeyim. Orta Doğu'nun Paris'i diye boşuna demiyorlar. Yaklaşık 4 gündür Lübnan'dayım. Olabildiğince bu konuyla ilgili de insanlara soru sormaya tabii kırmadan gayret ettim. Psikolojik etkisi şeyde çok fazla. Şöyle bir durum var. Söylediklerine göre hükümet aslında orada o kadar amonyum nitrat olmaması gerektiğini biliyor ki gümrük görevlileri onlara, hükümete söylemiş fakat hükümet buna dikkat etmemiş. Bunun üzerine birçok uluslararası kuruluşları merak ettiğim için raporunu okudum. Hakikaten de mahkeme tutanaklarında bu var. Gümrük yetkilileri hükümet yetkililerine bunu yazılı olarak bildirmişler. Fakat dikkate almamışlar. Bu patlama nükleer patlama, yani nükleer olmayan dünyadaki en büyük patlamalardan biri olarak tarihe geçmiş. Ve burası da toparlanmasının çok kolay görmüyorlar aslında bakılırsa burada yaşayan insanlar ve çok üzücü bir konu bu. Çünkü Beyrut gerçekten çok güzel bir şehir. Hele bulunduğu coğrafyaya dikkate aldığında bence çok çizgi dışı bir şehir. Bu arada acayip de <laughs> sıcak, şu an terlemişim zaten. Umarım burası bir an önce toparlanır. Eski günlerine geri döner. Bence şu an bile çok güzel ama herhalde patlamada olmadan önce çok daha keyifli bir şehirmiş. Çok geçmiş olsun. Buradaki insanlar için de çok üzüldüm gerçekten. Umarım bir çözüm yolu bulunur.